Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün G T A beş oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün G T A beşteki maceralarımıza bakalım. Issız ıssız gecelerde neler var G T A'da. Uyumadık kafi ama olsun.
Biliyor musun şimdi tantuniye gideceğiz.
Nereye gideceğiz?
Tantuni yemeği.
Tantuni yemeğe mi gideceğiz?
Evet. Önce biliyorsunuz arkadaşlar, şurada bir duralım, böyle bir konuşalım kızlarla.
Kimlerle konuşacağız?
Kızlarla.
Ne yapacaksın kızlarla konuşup?
Bir şey söyleyeceğim. Benim, benim evim arıyorum da bir yapar mısınız diye.
Ne? Evini mi bulamadın?
Evet, o yüzden söyleyeceğim.
Evinin yolunu mu bulamadın Ayaz?
Evet. Şunun etrafında gezeyim bir.
Kaybettin mi? Evet. Bak bakayım ne diyor? Hey dostum, ne haber? Ne, telefonla mı konuşuyor?
He.
Alo, işte bu ya, bugün işten atıldım.
Ale abi.
Bak ne diyor biliyorsun? Hey sen kimsin? Aha, biri daha aynısını. Herkes telefonla konuşuyor. Bak telefonla konuşmayın yolda yürürken. Hayatınıza mal olabilir.
Ambulans markası.
Bak bak koşarak gidiyor. Aha, orada kimler var? Bak bakayım şimdi. Aha, bu neresi? Taco. Takocuya geldik. Aman taco taco. O Gago'ydu ama olsun. Taco da olur.
Şimdi.
Ayaz'la maceramız devam ediyor ve bir araba.
Oğlum.
Ayaz, iki kişi var arabada. Bunlar bizi döver.
Ramazan ne olur?
Döver döver.
Lan oğlum.
İmdat. Hayır.
Ha.
Aha, iki kişiyi de attı. Aha, ikisi de kadın mıydı?
Ha,
Erkek miydi? Göbekli erkekler. Evet, Ayaz'ın sağ far gitti. Arabamızın sağ farı gitti. Hayır. Aha, sol far da gitti. <laughs> Arabanın farları gitti. Evet, evet. Gün ağarırken Los Angeles sokaklarında Ayaz'la birlikte.
Evim.
Ana. Burası mı bizim evimiz?
Evet, evimizin tam yakınındayız şu an.
Ana, eve geldik. Hello.
Ama burası bizim evimiz, bu farklı bir mahallenin evi.
Bir dakika, dur dur bekle. Bir, bir sonraki bizim. Aha, aha işte.
Burası bizim evimiz işte.
Burası. E, welcome to home. Ne oldu? Ne oldu?
Bak görev verecek bize.
Aha dur. Annesi çıktı.
But you know what? It's getting to be a bit much.
Hey, bizim çocuk çok yaramaz. Haydi bugün spora gidelim.
Of course I go. I'm a woman.
Biraz kilo vermemiz gerekiyor lan. Zaten zapzayıf insanlarsınız değil mi? Ama olsun, sağlıklı.
I done done all that I can do.
Oo, göbeğim biraz çıktı. Bizim oğlan çok şey.
But you know how boys are.
Evet, bizimki de ufaklıkta şey yapalım.
Wait a minute.
Bugün sporumuzu yapalım.
Ooh, girl.
Çok yoruldu.
Ooh, wait, how much further?
Daha şimdiden yoruldum.
We ain't even gone five yards yet.
Kapıdan çıktı, beş metrede yoruldum. Bizim oğlan çok kötü.
I know, I'm just asking.
İşlere bulaştığını hissediyorum.
This is spirit walking.
Aman dikkat etsin kendine.
Exercises body and soul. It's all the rage.
Yoksa Sporumuzdan oluruz. bir, iki, bir, iki, bir, iki. <laughs> Asker gibi gittiler adamlar. Hey işte ev bana kaldı dostum. Artık evde tek başımıza yaşayabiliriz.
Damn.
Oo, sen nereden çıktın
F, is that your auntie?
Yeah, thank God I missed her crazy ass.
ya?
Bak bu köpeğin sahibi saldırıyor ona vurarsa.
She spirit walking this shit now, man. That's just her attempt.
Hey, hey, don't be talking shit about your auntie, man.
Bak bak bak, saldıracak köpeğe bak.
She got it. I mean, she cool as a motherfucker, man.
Rottweiler. Hey dostum, bir tane mal geldi,
Come on.
Come with.
onu almaya gidelim olur mu?
We gotta go pick up some shit from around the corner, man.
Ya benim işim gücüm var diyor, bırak beni, ben kendi işlerimi açacağım.
We can walk and talk at the same time, my nigga.
Bir gün
Fuck, we can't drive.
Around the block with Chop, you need to walk with your fat ass.
dinleneceğiz, ev tek boş kaldı. Sen de geldin bize iş buyuruyorsun. Ya bırak git ya, bırak git ya.
Yeah, okay, you tall, lanky son of a bitch.
Bırak git şunun peşinden, boş ver gitme ya, bırak ya ev.
Ama bize bir görev verecek o.
Gel gel boş ver, ev boş, ev boş, eve gidelim, eve, evde parti.
Come on, homie. We ain't got all day. Let's go.
Ne yapıyor, kendi mi gidiyor?
For sure, but what you gotta...
Evet ben yürütüyorum.
Bırak bırak götürme onu ya, gitmeyelim ya biz onunla.
Kidnapping fool, that clown D, that O G fool from Ball.
Ama bize bir görev verecek.
Dog, I told you, no more gangbanging retro binges
Ne görev verecek?
Biliyorum kesin o kızların
bullshit. I'm trying to make some fucking paper.
You gonna make some paper, low, and ain't nobody out here gangbanging.
gittiği bir yol var. Oradan bir erkek çıkıyor kızı, motoru olan bir erkeğe
It just look like that. You gotta know the difference, man.
Oh, man, great.
götürecek bizi.
Selam Hafize teyze, ne yapıyorsun?
My aunt will be very happy, homie. She wants me dead anyway, so she can get the fucking house.
İşleri iyi mi? Oğlum bu yanındaki köpekli adam kim? Ya işte bizim ana minibüse geldik.
You got the wheel, homie.
Ne oldu? Bu ne?
Görev başlıyor.
Minibüse bindik bir dakika.
Get in the van, Chop.
Vetorama köpeği bindir diyor.
Get in the van.
Atla aslanım.
Good dog.
Bindik arabaya ve nereye gidiyoruz?
Bak köpeğe bak göstereyim.
Aslında bu... Aa, köpek orada, evet.
Bak kaçtı.
Ne diyor?
Go up Vinewood Boulevard.
Vinewood Boulevard. Go to gidiyoruz.
Hey, I like your dog, homie.
Go to go to. Aa, tramvay buradan sağa dön dedi ve döndük.
Me and Chop got a lot in common. Yo annoying ass.
Man, I'm carrying both of y'all asses, homie.
Harika sürücü Ayaz yola devam ediyor.
Look what I set up.
Man, fuck this man.
Aa, o drift. Oğlum bu drift arabası değil.
Bir soğan.
Drift yaptın da yanlış yanlış tarafa
Wow.
You it ain't straight though, homie.
gidiyorsun. Bak o tarafa gitmiyor ki.
Dog, I know, homie. But look, I met this
<laughs>
Nereye gidiyorsun?
contact, this white dude.
Böyle
Real
Tantuni.
gidelim.
serious dude, man. This
Tantuni'ye gidiyor. Aa.
Tantuni yanına mı geldik?
motherfucker know the streets, homie. I know he'll be a good hookup for
Hayır, burası sanayiye benziyor.
We don't
Sana
<laughs> Ara
need no hookup, fool.
tantuni ters yazmış da sanayi düz yazmış.
I know these streets.
you. Know these streets.
Abicim çekilin lan, kaza yapacak diyorsunuz, patlatacaksınız, arabada yangın çıkacak.
Man, all you know is dime bag hustling, credit card stealing. Boosting gas tankers on me? Come on, man. What you trying to be some fucking commodity trader or something?
Ters yoldan gidiyorsun. Aa, düz yola döndük. Nasıl oldu bu iş?
Fool, that shit went up, man.
Harita doğru gösteriyor.
Look, homie, I don't mind dying, you feel me? But I just want to die with something that matters, homie.
Ayaz kestirme yolları biliyor. Los Angeles sokaklarında Ayaz macerası.
That's what foreign gangsters should really be about.
Ben yolları
Aa, bu inşaat, bu
And I know this much, the
iyi tanırım.
inşaat. Sola döneceğiz, sola dön.
motherfucking O Gs ain't even giving a fuck about us, though.
Man, fuck the O Gs then.
Ben yolları iyi tanırım.
You know what I'm saying? This ain't no motherfucking
Harikasın bebek.
Birden yolu bilmeyen
pyramid scheme.
Wait, hold on.
kim
Listen to
Buradan sağa dön.
kalmıştı?
your boy one time.
Evet.
Listen to your boy. You want some paper, my nigga?
Ama bir kadın gitti herhalde. Telef oldu.
You want some paper, my nigga?
<laughs>
Ama polisler yok iyi.
This is what it's about. Check it out.
Yok mu?
I'm talking about forty thousand.
Şuradan dönelim.
No problem.
Oo, kırmızı ışıkta geçtin.
Cash in hand, two days time, no killing, nothing.
Ayaz ceza gelecek. Plakamız açık.
No, just starting another beef with the fucking ballers, nigga.
Böyle arabam olur. Plakası olan soygun arabası.
That's class A felony bullshit.
Gerçi biz nereye gidiyoruz? O da belli değil. Soyguna mı gidiyoruz Ayaz?
We gonna keep our disguise on.
Ee, bir tane adamla
Niye?
Ain't nobody gotta know it was us.
tanışmaya.
Adamla tanışmaya mı gidiyoruz?
Yeah, whatever, homie.
Harika bir... Aa, harika
We'll see about
Ağrı.
gidiyoruz dediğim an Ayaz çarptı. Çekilin. Bak bu ne, jip mi?
Tommy, you tripping.
Ki.
Mercedes.
Mer- Mercedes. <laughs> Vay.
Chop ain't into that training shit.
Mercedes'in jipiymiş.
Bak bak yeni araç seçti önümüzde.
Mesela önüne bak yine. Arkana bakarak araba kullanıyorsun. Araba kullanmalarına hastayım senin. Aa bu ne? Ağır çekim mi?
Evet, ağır çekim kullandım kaza yapmadan diye.
Watch the van, homie.
E, yapmadım iyi ki.
We need it.
Teşekkür ederim. <laughs> Adamı ters tarafa değil. Adam bu tarafa dönüyordu. Ters tarafa döndü adam birden.
<laughs> Bizim mahalleye döndürecektim onu.
Aa, bizim mahalleye mi gideceğiz?
Aa.
Hadi devam et devam et. Bakalım nereye kadar. Oo bu araba çok güzel.
Aa, burada body.
Bu araba çok güzelmiş.
<laughs>
Ha biz arabadan ne zaman indik? Ya bizim arabayı nerede niye bıraktın? Çabuk. Arabaya binmen lazım Ayaz.
Niye?
E, görev yapacaktık.
Görev boş ver ya sen.
Tamam o zaman diğer arabaya. Bunları burada bırak, köpe köpeği çalalım.
Dur dur. Ne yapıyor bu?
Ya bekliyor seni bekliyor. Hadi diyor nerede kaldın diyor. Gidelim çabucak. Öyle değil biraz daha geri git. Geri geri git git git. Ha, tamam şimdi kurtardı. Döndür döndür direksiyonu. Evet. Hop.
O fena kaza yaptık. Ben buradan buraya gideceğimi bilirim.
Oo.
Hey, look out for fools like me.
Dur dur sol sol hop hop hop. Burası sol.
He down this alley up here.
Aa bir dakika. Tamam tamam şuradan şuradan. Şu ara yerden soldan bak. Şu nalburun oradan dön. Nalburun oradan dön. Ha, oradan ha, aferin aferin. Sol dön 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 dön. Dön oradan. Ana.
Hey, what's up, boo? Ain't you little Laita's cousin?
Lan. Ne yapıyorsunuz burada?
Yeah. Damn, you short with it?
Ne işler çeviriyorlar bunlar Ayaz?
I was just saying I was trying to holler at you.
Bilmiyorum ha.
Bak gördün mü? Lan. Oy maskeleri tak hemen.
Why you gotta be like that? I'm an O G.
Vay.
N O G, so what?
Hemen de maskeler hazır. Hey selamun aleyküm.
What, nigga? It's a million O G. Well, shit, how about X pills up your ass crack?
Ne oluyor burada? Şşt motorlu.
Next thing you know, you're gonna be begging for it, boo-boo.
Ne yapıyorsun lan? Seni bayıltırım oğlum.
What's happening now, D-man?
Bak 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 diyor ki siz burada ne işler çeviriyorsunuz?
Ain't no fun if the gangsters can't have none. Man, fuck you, Mark. I ain't sharing no ass to C G ass. Ain't nobody sharing nothing.
Tenhalarda yakaladık sizi. Ay ay.
Man, shut the hell up, bitch.
<laughs> Hemen böyle böyle ay.
Man, fuck y'all.
Bak ne diyor?
Hey, ain't there a law against you mark-ass gangsters insignia mask wearing motherfuckers?
Siz kimsiniz burada geldiniz beni rahatsız ediyorsunuz dedi.
Oh, so what's up now, nigga? You snitching or something?
Oo, bizim adam çok çetin ceviz çıktı Ayaz.
Oh, shit. Ass nigga. Fuck you, nigga.
Of!
I'm out of here. Fuck y'all, get that nigga.
Adam şekil yaptı bizi. Çabuk arabaya Rüstem Rüstem. <laughs> Rüstem arabaya gidiyor.
Koş! Koş abi! Koş! Koş lan!
Go, go, get in the van.
Deli gibi koşarım oğlum. Sür sür sür!
Bin bin.
Sür! Sür oğlum! Onu bırakmayacağım lan.
Az
He on a
Bana
motor
bike, man. We ain't
sinirlendi.
var, motorla gidiyor.
gonna catch.
Buradan sağa dön.
On gangster, we got this.
Ben sana yol pilotluk yaparım.
It's gonna get bumpy, Chop.
Harika sinirlendin. Arabayı Allah <laughs> takla attırıyordu.
<laughs>
That's forty G's getting away right there.
Takla attırıyordu. Devam et.
Adam uçuyor değil motorla.
Evet adam uçuyor motorla. Bakalım.
Bizim araç gitmiyor.
Ama yani şey
Buradan hızlı gider de.
He leaving us behind, fool.
şöyle saçmalık var. Şimdi adam motorla kaçıyor.
You seen that bitch back there?
Biz minibüsle kovalıyoruz.
She a dime.
Yani birazcık tezat bir durum var.
I'm all over that. And she probably the same, like I said.
<laughs>
I'm all over that.
<laughs> Evet arada bir takla attık.
And she probably the same, like I said.
Takla güvercini gibi güvercin gibi takla attık
Block your mind on this shit
Çok
arkadaşlar.
right here for a minute.
Paçalı
You worse
yaklaştık adama.
güvercin, beyaz güvercin
than Chop.
Adama
geliyor.
O G's getting away.
çok yaklaşıyoruz, farkında mısın?
Farkında değilim.
Come on, homie, concentrate.
<laughs> O bir oradan vurdu, bir oradan vurdu, düzeldik.
Concentrate on the road.
Aha geliyoruz adama.
Hey, aa gördük işte burada.
Hey, nigga, how Chop doing back there?
Oğlum motorla bassana gaza.
He doing fine. Give him a bust ass all of the snack on.
Motor sola e, şehir içi basamıyor. Trafik kurallarına da uyuyor kaçarken arkadaş.
Bak şimdi onu izleyeceğim, belasını görecek o.
Next time we going after the motherfucker in the car, all right?
Sağa dön sağa, tamam, sakin sakin.
All these punk ass bikes.
Bu ne, karartıya girdik. Bakalım nereden gidiyor. O araba geliyor. Aha sola dön Ayaz. Takip et, takip ediyoruz.
If we snatching this dude, we snatching his ass right.
Motorluyu.
Nereye götürüyor be bizi?
Remember the homies around the block?
Kaçıyor işte, ona vuracağız herhalde, ne bileyim.
Man, the homies is lame. Yeah, so we not.
Aha bak buradan sol.
Cops on their cell.
Oo Ayaz, Allah harika. Aha bak buradan ha, sola döneceğiz, geri kaçtı.
You gotta watch out, fool.
Geri geri. Ha, or neyse oradan dön sola.
Cops on their cell phone as soon as they made the ransom call.
Tamam devam et, oradan devam et.
Triangulated the signal.
Oradan.
The ghetto birds all over the place.
Kestirmeden mi çıkacaksın karşısına?
Evet.
Surveillance, my nigga.
Buradan sola döneceğiz. Sola dön orada.
Oh, shit. Damn. He got...
Ana kaza yapmış. Kaza yapmış salak.
Man, hey, Chop, go get that fool.
<laughs> Kaza yapmış gerizekalı bak.
Nigga, you just sit your ass there with your feet kicked up.
Hadi aslanım saldır.
Come on, Chop. Come on.
Saldır Lomor. Lomor muymuş?
Go bite his ass. Get that motherfucker, Chop.
Kıs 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 diyor bak nasıl saldır.
Get him.
Aa köpek git git bu sağa git, sağa doğru. Ayaz boş geri, evet oraya git. Ya boş ver canım motorunu, adam kaçıyor. Bu tarafta, bu tarafta sağda. Haritaya bak. Evet ne oldu?
Time was.
Sen görmedin mi adamları kaçarken?
Evet, silahlı yerde başlayacağız.
Boş ver, devam et devam et. Silah milah boş ver şimdi, karıştırma silah. Evet. Or nereden gittiler bunlar?
Buradan.
Oradan mı?
Yolları ben iyi tanırım.
Ana direkt otobüse çıktı Ayaz. Aa köpek burada. Atla aşağı. Hey Lomor ne yapıyorsun? Ne oldu? Vay harika kaçıyoruz.
Silahlı yerlere geldik.
I'm gonna give you a big bone when you catch this asshole.
Adam bizi bayıltacak ya burada.
Dur devam et devam et. Hayır devam et devam et.
Bakın ya. Köpek Johnny ne yapıyor?
Köpek kaldı orada. Aha. Kapıyı kırdık ve girdik içeri. Evet devam et. Bak köpek saldır aslanım. Bak bak köpek nasıl kaptırdı gidiyor. Aferin Çomar. Çomar olsun bunun ismi. Çomar. Çomar koştur. Harika devam edin. Yetişeceğiz. Ayaz sağ tarafa gitti. Ne içeri mi kaçtı? Vagon. Ha, oradan kaç. Aha koştu gördüm.
Bite his ass, Chop.
Oo bak bak bak. Vay.
Fuck. Come on, boy.
Ne yapacağız?
Find that fool.
Evet Ayaz'dan harika bir hareket. Beklesene şuradan git işte. Şimdi koş.
Sniff him out, Chop Chop. Lead me to him.
Şimdi koş, trene yetişmemiz lazım. Trene yetişip yukarı çıkacağız. Koş koş koş, merdivenden yukarı çık. Ya çık şuradan, şu merdivenden çıksana Ayaz.
He hiding in that train, boy.
Ya neredesin? Çabuk sola da. Ya bir merdiveni tutturamadık. Sakin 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 ol. Heh. Tut.
<laughs>
Ya arkadaş merdivenden çıkam.
Sniff him out.
Köpeği takip etsen boş ver onu. Ne yapıyor bu köpek?
Dur bakayım ne oldu?
Kokluyor bak, bir şeyler burada.
Smell that motherfucker, boy?
E, adam bunun üstüne çıktı.
Ben şimdi anlarım. O, o olaylardan.
Ya oraya çıkıyorsun, diğer tarafa çıkmamız gerekiyordu. Nerede bu adam?
Come on, smell
Ha.
Şey, hı?
that stinky motherfucker.
Şimdi ben adamın suçum.
Aa, o varil, varillerin içine mi girdi yoksa? Bak bir dakika. Aa şu, şu git bakayım o kapı aç. Tamam düz devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et. Adam nereye girdi? Adam kayboldu ya.
Aha burada bir yerdedir kesin.
Burada bir yerlere saklandı ama nereye saklandı? Şu karşı konteynere mi girdi acaba? Şunların içinde. Oraya girsene bir şunun. Şu sağ tarafta aşağıda var şu diğer. Ha, turuncular. Sağa dön sağa. İn aşağı aşağı.
Bu mu?
Hayır aşağı in şurada.
Ha.
Evet ha şuraya ineceksin. Evet ha o karşıdaki bak konteyner.
Bu.
Ha onun içine gir evet. Onun kapısı mı var onun ne?
Bilmiyorum. Bakalım bir ya.
Ah adam yukarı çıktı, adam kayboldu. Ne oldu tankerde? Aha. <laughs> Harika bir atlayış.
Adam burada. Vallahi bilmiyorum ya. Adamı bir... Ne diyor?
Aa bir dakika gel gel. Geri gel. E'ye bas şeyi açacaksın dedi bak. Kapıyı açacaksın dedi. Gel E'ye bas. Bas E'ye E'ye. Vay. Ay deme bire.
I got your ass.
Açıl susam açıl. Dur aç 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 aç. aç.
Köpek nerede?
Köpek orada. E tamam.
Shit. This motherfucker empty.
Bir tane diğerini de açacaksın. Diğerini de aç. Git diğer kapıyı da açacaksın. Arkada diğer. Ha, evet. Oradaki kapıyı da aç. Evet. Git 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 git. Evet, tamam. Onu da he, orada da E'ye bas. Bas. Open the box.
Köpekler de orada bekliyor mu?
Köpek orada ya. Köpek ama görev bunu verdi bak. Şimdi bak.
Stop running, dog.
Ne oldu? Açtık burayı. Buraya baktık. Köpeğin yanına git sağ tarafa doğru mavi olan yere.
Man, ain't shitting me.
Ha, köpeği de, takip et. Git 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 git. Bakalım ne olacak.
Hem de hoşlarım.
Ne oldu? Hey Çomar!
Çomar ne yapıyor Çomar?
Dur bakın Çomar şimdi bak koku alacak. Bekle bekle bak bak.
Hey, where you going, boy?
Ne oldu? Çomar ne kokusu aldın?
Aa, aa Çomar.
That don't look like no Ballas O G to me.
Ne oldu? Dur başka köpek. Ana o ne?
Bu ne be? Köpek mi?
Ana başka köpek buldu. Lan! <laughs> Burada sansür giriyor. Evet burada videomuzu sonlandırıyoruz.
Dog, your nasty ass ain't picky, is you?
Evet yanlış işler oldu. Lan ne yapıyorsun köpek bırak lan.
This ain't time for hugging, Chop.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Come on, man.
İşte. <laughs> Olacak iş mi ya burada? Olacak iş mi ya burada?
I sure ain't been training your ass, has it?
Vay arkadaş ya.
Evet ya.
Lan Çomar ne adamsın sen? Nerede ne işler? Tövbe ya Rabbim ya.
Ne işler abi be?
Ne işler? Neyse Ayaz. Boş ver şimdi şeyi.
Vallahi.
Evet arkadaşlar videomuzu burada sonuna geliyoruz. Çomar'ın yaptığı uygunsuz hareketten dolayı özür dileriz.
We in this together, Chop.
Bir
Let's go.
Vallahi.
sonraki videoda görüşmek üzere.
Olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olun.
Bye bye.
Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
There you go.